Merhaba. on sekiz Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba günü için iki karşılaşma seçtim değerli dostlar. Epey bir maç var. Diğer maçlara da şöyle birkaç maç belki yorumlayabiliriz. Videolarıma gösteririz. İlgiden dolayı minnettarım. Teşekkür ederim arkadaşlar. İşte İngiltere Kupası, Türkiye Kupası bilmem ne arkadaşlar. İtalya Süper Kupa final. Bunun gibi değerli dostlar. Bir beğeni eksik etmeyin lütfen. Düne bir dönelim arkadaşlar. Dün Dün yine Lakers alttan yattım arkadaşlar. Demek ki takım değilmiş. Zorlamaya da gerek yok. Arkadaşlar Lakers'a Allah'tan tek maç attım arkadaşlar. Yoksa gümdü. Yani yüz otuz sayı yiyorsan üstünden yani daha neyse. Genoa ve Empoli arkadaşlar, özellikle Empoli demiştik. Tek maç böyle gidiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Değerli dostlar, tek maç yüksek vuruyoruz. Yani yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Kombin mombin eskidenmiş değerli dostlar. Şeyde Genoa'ya da arkadaşlar tek attık. Sonra ikisinde aynı pazar günü olduğu gibi değerli dostlar. Kulüp Brugge ve Jilosse'de olduğu gibi değerli dostlar bir kombin yaptık. Şansımız yanımızdaydı arkadaşlar. Bir sürü gol sayılmadı Genoa'da falan değerli dostlar. Bir arkadaş bunu bir buçuk alt, öbürünü bir buçuk alt. Genoa'yı artı bunları iki buçuk alt. Yine Genoa'yı iki buçuk alt, üç buçuk alt. Yani bu şekilde üç kupon tutturuyor. Ona da bol şans dileyelim. Güle güle harcasın değerli dostlar. Cleveland'ın alacağını söylemiştik. Değerli dostlar, Cleveland. Öbürü ne oldu bilmiyorum. Ona da bir bakalım. Yani Lakers yok arkadaşlar. Zorlamaya gerek yok. Minnesota. Bakın üst oluyor ama yeniliyor arkadaşlar. Anthony, yani ben alacağını düşünmüştüm. Utah'da tamamen bir takım oyunu sergiliyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oyuncu çift haneli rakamlara ulaşıyor. Yani çabalayan arkadaşlar, çalışan, çabalayan kazanıyor. Burada da altı haneli çift rakamlar kafa kafaya zaten değerli dostlar. Ben Minnesota'nın alacağını düşünüyordum ama olmamış. Lakers hiç arkadaşlar zorlamaya gerek yok. Kesinlikle akşama da bakacağız. San Antonio, Brooklyn, Denver, Portland bakacağız arkadaşlar. Detaylı bakmadım. Gelelim bugüne, düne döne, yarına döne, e, düne döneriz arkadaşlar. Dünün maçlarına yine böyle arkadaşlar tek maç üzerinden gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. İkinciyi de değerli dostlar, onu da tek maç ve ikili kombin arkadaşlar. Maalesef Yani oraya kadar düştük. Yani yapılacak bir şey yok arkadaşlar. on maçın beşi altısı patlayan bir düzen. Hatta on maçın onu da patlayan bir düzen de arkadaşlar. Bizim şansımız yanımızda gittiği için yani futbolda iyi gidiyoruz. Değerli dostlar. N B A'de de arkadaşlar tek maç Cleveland yüksek bastığımız, yani yüksek bastığımız olacak oydu. Bir alt. Yani böyle tek tek. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani artık o eski sistem tamamen öldü arkadaşlar. Tamamen mesela nedir o? Hafta sonu beş birlik Juventus maçını herkesin alt oynaması. Maçın beş bir bitmesi. Arkadaşlar bakın. Bütün oranların detaylı olarak değişmesi. İki gün önce maçı yorumluyoruz. beş kırk. Ondan sonra yediye çıkıyor. Bilmem üçe iniyor. Yani bu şekilde arkadaşlar kafa karıştırıcı. Tamamen kafa karıştırıcı bir oranlar üzerinden burada size maç veriyoruz. Şerşle Bruges herhalde böyle okunuyor arkadaşlar. Şirose İnşallah bizi yanıltmaz. Şu anda arkadaşlar yani nedir o? Napoli, Arsenal, Girose üzerinde. Chris şeyi arkadaşlar Newcastle üst olmadı. İçim vermedim ama Newcastle bir üç buçuk alt şeklinde, iki buçuk alt, bir buçuk alt şeklinde gitmeyi düşünüyorum ona da. O da yani bayağı işi. Bu hafta Newcastle kimle oynuyor? Neyse bakarız arkadaşlar. Geriye döneriz. İngiltere'de güzel maçlar var. Ona da bakacağız. Cumartesi pazara da. Yine eleştirileriniz için minnettarım. Eleştirin arkadaşlar. Açayım. iki doksan dokuz, bir seksen dört oranlar değerli dostlar. Girose Genk'i takip ediyor. yedi puan var arada. otuz dört hafta son on dört hafta. iki buçuk maçtır arkadaşlar. iki buçuk maçtır. Yani yedi puan çok büyük bir farktır. iki buçuk maçtır. Kapanı kapanmaz bilemem. Antwerp'in onda on başlayıp da bakın onda on son on maçta iki galibiyet arkadaşlar. Son on maçta iki galibiyet. üç yenilgi, beş be beraberlik. Yok, üç beraberlik, beş yenilgi. Bunları unutmayalım değerli dostlar. Antwerp'in on galibiyette başlayıp sonra çöktüğünü, Kulüp Brugge'un Avrupa'da estiğini. Neyse arkadaşlar, şöyle iç saha performansına bakalım. Cercle Brugge'un dört üç iki, on beşe dokuz. İyi. Yani bir buçuk gol atıp bir gol yiyen bir takım. Deplasmanda en iyi yedi bir iki, yirmi beş atıp arkadaşlar iki buçuk atıp bir buçuk yiyen. Yani değişik bir maç. Zor bir maç arkadaşlar. Kolay hiçbir maç yok.
Maç sonu iki diyorum değerli dostlar. Üst alt kesinlikle girmek istemiyorum arkadaşlar. Yani karşılıklı gol var gibi duruyor. Karşılıklı gol var diyor ama karşılıklı gol var diyor arkadaşlar maç. Bu oranlar üzerinden. Ben yine Jilosse'nin alacağını düşünüyorum. beş otuz beş, on kırk. Buyurun arkadaşlar. Maç sonu bir, üç buçuk üst on kırk. Yani müthiş gelen bir oran arkadaşlar. on on, on yirmi, on otuz, on kırk. Çok gelen oran. Buyurun karşılığında da beş otuz beş yani beş kırk. O da gelen. iki üç buçuk. iki üç buçuk olur mu onu bilemeyiz. Valla ben arkadaşlar yani Jilosse alır diyorum. Karşılıklı gol var diyorum. Değerli dostlar karşılıklı gol vara da bakalım. iki buçuk üstte bir elli dokuz maşallah. Maşallah abi maşallah maşallah. Karşılıklı gol var da bir elli üç. Ben karşılıklı gol var. Jilosse'nin alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yine Jilosse'ye güvenim. Güveniyorum. Ben kendim güveniyorum arkadaşlar. Garanti kupon falan yok değerli dostlar. Gidip on bin yirmi bin ona buna verip de değerli dostlar elli binde bilmem ne Newcastle'a atıp da sizi zaten nedir o? Ayak, meşhur bir ayaksınız var. İki haftadır da patlıyor. Onu da görüyorum yani farkındayım. Ajax bas iki buçuk. Evini sat ara. Onlar işte sahtekar kardeşim. Allah kimsenin bir lirasını nasip etmesin. Crystal Palace Manchester United. Arkadaşlar bu Crystal Palace'ın gol yemediğini söylemiştim arkadaşlar. Bu nedir? Son maçı Chelsea aman Allah'ım üç buçuklar dört buçuklar. Rüyada yaşıyorsunuz arkadaşlar ya. Gerçekten. Yani rüyada yaşıyorsunuz. Ben o kadar söyleyeyim. Rüyada Manchester United'da bir sıfır geriye düştü ve aldı. Erik Ten'i de kutluyoruz. Değerli dostlar bir ara burası Hollanda değil falan demiştik. Arkadaşlar ne oynayacağız? iki bir buçuk, iki iki buçuk, iki üç buçuk altı oynayacağız arkadaşlar. Maç sonunun iki olacağını düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Buyurun. Beğenmediğimiz Manchester United otuz sekiz, Newcastle otuz sekiz, Manchester City otuz dokuz. Buranın şampiyonu Arsenal arkadaşlar. Bu lig bitmiştir ya İngiltere'de. Şampiyon belli. İkinciye, üçüncüye, dördüncüye, beşinciye bakalım. Değerli dostlar. Hafta sonunda Manchester United Tottenham herhalde. Yanılmıyorsam. Bir bakalım. Yo. Arsenal. Oo, tam maçı arkadaşlar. Tam. Yani muhteşem bir İngiltere Ligi arkadaşlar. Şu anda güvendiğim tek lig. Değerli dostlar. Ben Manchester United'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk tüm altları oynayacağım. Karşılık gol var gösteriyor. Valla Crystal Palace atar mı bilmiyorum arkadaşlar. Gerçi ben böyle dedim atıyorlar arkadaşlar. Ben böyle bir takımın arkasına çok attım mı tak o maç kazanıyor bile arkadaşlar. Mesela nedir o? Anderlecht. Değerli dostlar.
Fenerbahçe maçını ikiden bir oynadım arkadaşlar. Gaziantep maçını. İlk yarı iki, maç sonu bir. Kırmızı kart olmasa biraz iki. Ali Koç'un çöp Fenerbahçe'si. İddaa böyle oynanır arkadaşlar. Yoksa yok karşılık gol varmış. Yok iki buçuk üstmüş. E ne oldu? on bin lira maç vermiş de adam on bin lira. Bakın arkadaşlar on bin liraya adama maç satıyorlar. Bakın kanıtlı. Cemil arkadaşımın mahallesindeki arkadaş. Fenerbahçe iki buçuk üst, Newcastle iki buçuk üst. Hay Allah sizi bildiği gibi yapsın. Başka da bir şey demiyorum. Karagümrük, Başakşehir. Bu Başakşehir arkadaşlar bir Adana Demirspor maçını izledi. Şey kazandı. Yani maçı izleyin. Bir taraftan alındı, bir tarafa verildi. Kimse kıvırmasın arkadaşlar. Kimse. Bu haftaki Karagümrük o ne? Kasım, yani bu hakemler arkadaşlar tamamen bunlar arkadaşlar ya benim işim değil emniyet işi ya. Bana ne ya arkadaşlar ya. Şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Kimsenin günahını da falan da almak istemiyorum değerli dostlar. Bana ne ya? Yani bir fırıldak dönüyor arkadaşlar kısaca. Nedir o? Leeds Cardiff iki sıfırdan iki iki bir. Milan Inter arkadaşlar. Dönelim. iki otuz yedi iki on. Ben size maç bir sıfır bir alır arkadaşlar. bir sıfır. Kim alır? Milan alır. Büyük bir ihtimalle. dokuz seksen sekiz arkadaşlar. Ben üst müst iki bilmem ne olur. Ben Milan'ın bir gol. En fazla iki. En fazla iki. Milan'ın bir kupayı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer finalse bu. Final mi? Bilmiyorum. Birinci, ikinci ayak, üçüncü ayak falan bilmiyorum ama burada bir arkadaşlar Juventus yanılmıyorsam bir Atalanta maçı izlemiştim. Değerli dostlar bu Gasperini'nin bu out atarken bile arkadaşlar üç köşeye adam diktiğini müthiş bir. Yani hayatımda en zevk alarak izlediğim geçen seneydi yanılmıyorsam. Yarı final maçıydı arkadaşlar. Atalanta'nın, Gasperini'nin o özelliğini çok hoşuma gitmişti. Ben Milan'ın alacağını düşünüyorum. Değerli dostlar onun dışında Sporting bilmem ne Anderlecht. Anderlecht'e çok attık arkadaşlar. Çok attık. Ya git ya Anderlecht bir otuz altı mı oynayacağım ya. Uf, iyice çıldırdı bunlar da ya. Burada Livingston alır gibi. Değerli dostlar. Ama burası İskoçya. Yani alır gibi arkadaşlar. Ben alacağını da düşünüyorum. Neyse fazla kafanızda kurcalamayayım arkadaşlar. Şöyle bir şimdi arkadaşlar kendimizi cumartesi pazar hazırlayalım. Değerli dostlar. İddaa cumartesi pazar oynanır arkadaşlar. Her gün İddaa oynanmaz. Bakın Kasımpaşa Başakşehir, Galatasaray Antalya. Şöyle İngiltere'ye inelim. Liverpool Chelsea maçı var bakın arkadaşlar. Liverpool Chelsea. Ben Chelsea bu, bu kötü Chelsea'nin bir şeyler yapar. İkisi birbirinden berbat da. Arkadaşlar dur bakalım ne olacak. Chelsea'de kaleci yok kardeşim. Defans yok.
Burada Leicester Brighton maçının iyi geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu iddiaya alabiliriz. Southampton Aston Villa maçında iyi geçeceğini düşünüyorum. Ama Leicester Brighton, Atletico Madrid Real Valladolid benim hoşuma giden bir futbol oynuyor. Salernitana Napoli oran olursa veririz arkadaşlar. Napoli Arsenal Girona arkadaşlar şu anda Newcastle'ı da deneyebiliriz. dört takım üzerinde duralım değerli dostlar. Mümkünse şeyden kaçın. Almanya Ligi de başlıyor. Cuma günü Leipzig maçı var arkadaşlar. Eintracht Frankfurt, Stuttgart güzel maçlar. Almanya Ligi. Hollanda buyur P S V Eindhoven. Bu da geçen hafta aldı mı? iki birdi maç en son. iki iki mi bitti bu da? Bir bakalım arkadaşlar. iki iki bitti herhalde. Ajax'ta bu. iki iki. Feyenoord almış. Evet, Feyenoord almış. otuz güzel. Güzel Feyenoord. A Z Alkmaar'da da bir şey yok arkadaşlar. Düşmeye başladı. Yani Sporting. Yani buralara bakacağız arkadaşlar. Buralardan maç çıkartacağız. Hem birincilik hem ikinci arkadaşlar. Bu ikinci şeylerde ama mümkün olduğu kadar tek maç üzerinde arkadaşlar. Tek maç seçeceğiz. Bulacağız. Yani geçen hafta Tottenham'a yaptığımız gibi yapmayacağız. Buyurun. Arsenal, Manchester United oranlar açıklanmadı arkadaşlar. Oranlar açıklanmadı. Ben Arsenal bakacağız arkadaşlar. Şu anda Arsenal bakın. Leeds Brentford muhteşem bir Brentford arkadaşlar. Muhteşem yani gerçekten şu anda harika bir, yani nedir? İngiltere'de Arsenal, Newcastle, Brentford ve diğeri neydi? Ne? Brighton arkadaşlar. Bunlar muhteşem. Arsenal, Manchester United onu işaretlemişiz. İtalya'da da buralardan arkadaşlar üç dört günlük oranların açılmasını bekliyorum. Juventus Atalanta maçı da iyi olur. Değerli dostlar sekiz atan Atalanta Pellegrini'nin Juventus'una karşı oranlar yok. Gerçi girmeye de gerek yok. Oranlar yok arkadaşlar. Buradan bu şekilde artık iki üç de maç verebiliriz. Pazartesiye bakmıştık, girdik ama salıya dönelim. Bugünün <clears throat> valla bugün Genk üzerinde deplasmanda arayı da açmış. Ben karşılık gol var olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu oranlar üzerinden takım itibariyle Filde'nin alacağını, Napoli'nin, yani bunu söylemeye gerek yok ama kupa maçı arkadaşlar. Bir fırıldak döner mi orasını bilemem. Gününüz mutlu geçsin değerli dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir beğeni eksik etmeyin. Saatimizde o on beşe gelmişiz arkadaşlar. Gece N B A arkadaşlar. Kuponumda görüşmek umuduyla saat beş gibi de kuponu atarım. Valla patronlar içeride, ben kendi odama geldim. Buradan video çekiyorum. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.